Değerli konuklar, H B S organizasyonun düzenlediği Hedef Afrika üçüncü Türkiye Afrika Kıtalar Arası İşbirliği Zirvesi'nden canlı yayınımızı devam ediyoruz. H B S Yönetim Kurulu'ndan Sadettin Turhan Bey yanımızda. Kendisi mali müşavirdir. Ee, hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Sadettin Turhan. İstanbul'da bulunuyorum. Bahçelievler'de ikamet ediyorum. E, iki bin üç yılından beri kendi ofisimde, bin dokuz yüz doksan dört yılından beri de başka yerlerde muhasebe ve mali müşavirlik hizmeti sunmaktayım. Bu vesileyle de Afrikalı dostlarımızla ne yapabiliriz diye düşünerek burada da bulunmak istedik.
Çok teşekkür ederim, süper. Ee, Afrika ile yapılan ticaretteki kritik noktaları e, değerlendirebilir misiniz bize?
Tabii ki. Aslında Afrika bugüne kadar bizim televizyonlarda, radyolarda, görsel basında gördüğümüz, hep aç insanların bulunduğu, sosyal sıkıntıların yaşandığı ve bir takım değerlerin eksik olduğunu gördüğümüz bir bölge olarak gözüküyor ki her ülkenin değişik coğrafyalarında bu ve buna benzer manzaralar mutlaka vardır, olacaktır. Ama işin bir de diğer pencerenin diğer tarafı, diğer manzaraya baktığımızda, yani öteki taraftan baktığımızda da ciddi bir ticaret altyapısı olan, e, e, ekonomik gücü olan, bunun karşılığında yeraltı ve yeraltı, yerüstü zenginliklerin oldukça fazla olduğu, etrafı denizlerle çevrili, tarımın ve ticaretin çok geniş olduğu bir alandan bahsediyoruz. Hem ticaret yapma noktasında, oradan ürünlerin temini ve buraya gelmesi noktasında avantajlı bölgeleri çok fazla. Aynı zamanda ülkemizde imalat yapan, e, ya da tedarik mal sağlayanların çok kısa bir sürede, e, o bölgedeki ihtiyaç olan bölgelere malzeme temini etme noktasında da avantajlı bölgelerden bir tanesi. Yani deniz ulaşımının, e, olması ciddi manada bize bir stratejik, e, yol haritası çiziyor. Bu mana itibariyle de Afrika'nın değişik bölgelerinde ticaret yapabilmek, oralardaki insanlarla bir araya gelebilmek gerçekten bu kritik noktayı aşmamızda önemli bir hassasiyet. Bu ve buna benzer toplantılarda şunları gördük ve görmeye devam ediyoruz. Üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz bu toplantıda oradaki insanlar da gerek ticaret erbabı gerekse, e, oradan gelen siyasiler bizlere kucaklarını açmış vaziyetteler. Türk iş insanlarına karşı, Türk iş adamlarına ve kadınlarına karşı ciddi bir pozitif yaklaşımdalar. Hatta ben Rabat bölgesinde, Fas Rabat bölgesinde bir firma kurmuştum bundan yıllar evvel. Firma sahibi bana şu teklifi yapmıştı ki bu teklif gerçekten ciddi bir teklifti. Lütfen müşterilerinizin kataloglarını ve ürünlerinin birer numunesini alın. Uçak biletinizi biz karşılayalım. Gelin burada firmalarınızı tanıtın. Hatta buradaki ticaret ateşesi sizleri bekliyor, davet ediyor gibi bir, e, yaklaşım sunmuştu. Bu gerçekten ticaret yapmak isteyen bir, e, iş adamı için çok önemli bir E, kapıdır. Çünkü gittiğiniz yerde size kapıların açılması arkasından ticaretin geleceğinden bahseder. Eğer kapılar kapalı olursa sadece gidersiniz, Afrika'nın e, safarisini yaparsınız, e, malzemesini görür ve geri dönersiniz. Ben inanıyorum ki bu ve bu tür organizasyonlarla Afrika ile aramızda sadece safarinin yapılmayacağını, ticaretin de çok güzel yapılabileceğini göstermiş oluyoruz. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Ee, pandemi sonrası dünya ticaretinde ihracatın önemi nelerdir peki?
Pandemi sonrasında açıkçası bütün dengeler değişti. Bildiğimiz her şeyi unuttuk. E, bildiğimiz bütün değerler alt üst oldu. Yeni bir globalleşme başladı. Dünya küçülmeye başladı. Yani iletişim çok hızlı. Bugün şu yayınımızı dünyanın bir ucundaki bir insan izliyor olabilir. Ya da bir kişiyle birkaç saniyelik görüşmelerle çok büyük ticaretler yapılabilir. Para transferleri yapılabilir. Hatta ürünler alındığında uçaklarla export yapılarak veya import yapılarak çok hızlı şekilde ulaşılabilir. Bugün çok uzak mesafeler bile çok kısa sürede kat edilebilir hale geldi. Bunların hepsi pandemi sonrasında bizim literatürümüze giren şeyler oldu. Özellikle biz eskiden şunu bilirdik, elimize çantamızı alırdık, o ülkeye giderdik, o ülkede iş adamlarını birer birer ara bulurduk ve onlarla ticaret yapmaya çalışırdık. Ama şimdi artık öyle değil. Zoom toplantılarıyla, WhatsApp görüşmeleriyle, birkaç tane maille dünya üzerinde insanlar birbirlerini hiç görmeden ticaret yapar hale geldiler. Bu arada aracı kurumlar, organizasyon firmaları buna katkı sağladılar. İşte Exim banklar ya da burada e, banka yoksa bile diğer e, para transfer sistemleriyle e, çok daha güvenli bir hale geldi. Sigorta şirketlerinin buna yaptığı ilaveler hakeza öyle. Ciddi manada güven önemli bir husustu. Çünkü bir ülke içerisinde siz ticaret yaptığınızda karşınızda bir muhatap vardır. Buradaki muhatap sadece bir ekran. Ama bu ekranın arkasında ona katkı sağlayan bankalar, sigorta şirketleri, gümrük firmaları, muhasebe ve mali müşavirlik danışmanlık firmaları ve organizasyon firmaları var. İç ve dış ticaret firmaları var. Bunlar ciddi manada buraya katkı sağlıyorlar. O yüzden pandemi sonrasında dünya globalleşti ve küçüldü. Hani ben buna ziplendi diyorum. Ziplendi, küçücük bir hal aldı ve bundan sonra ticaretimiz bu şekilde devam edecek.
Kesinlikle doğru. Ee, Afrika'nın e, ülkesinde bize olan ticarete katkısı nelerdir sizce?
Evet, aslında demin az da giriş olarak yaptım. Afrika bizim gördüğümüz ve bildiğimiz kadarıyla sadece e, kurak toprakların ve aç insanların olduğu bir bölge değil. Oradaki insanların ciddi manada ellerinde bir e, ekonomik güç var. Ekonomik gücün dışında da ciddi manada verimli toprakları var. Ve bu toprakları bir an evvel işleyip, bu toprakları bir an evvel e, stabil hale getirip buradan ürün almaya başladılar. Aslında Türk iş adamlarının oralara gitmesi, tanıdığım ve benim müşterilerimden de birçok kişi o bölgeye gittiğinde şunu söylüyor. Çok bakir bölgeler. Yani boş binalar var. Bu binaların ihya edilmesi gerekiyor. Yani belki Türkiye'de yapamayacağınız bir ticareti orada size verilen desteklerle birlikte, ki şunu asla, e, şunu da atlamayalım diyelim. Gerek siyasi kurumlar, gerek ticari kurumlar, gerekse tüccarlar Türk iş adamlarına karşı e, olumlu noktada bir sergileme yapıyorlar. Tabii burada toplumlar arasındaki en önemli şey budur. Bugün Çin'e de gitseniz, Rusya'ya da gitseniz, İran'a da gitseniz, Avrupa'ya da gitseniz veya Amerika'ya da gitseniz bir kültür farkı var. Yani ticaretteki kültür farkı var, e, sosyal ilişkilerde bir kültür farkı var. Bunun mutlaka dezavantajları olduğu gibi Afrika için bunun avantajları da var. Çünkü Afrika ile Türk halkı birbirini çok seviyor. Yani buna baktığımızda o bedenlerin ve ruhların içerisinde ciddi manada bir bağlılık var. Geçmişe bağlı bir bağlılık var. O yüzden bir Afrikalı iş adamı geldiğinde yani rahatlıkla sizinle kucaklaşabiliyor e, ve bir şey söylediğinizde buna değer verebiliyor. O yüzden ben avantajlı olacağını düşünüyorum bu nokta itibariyle.
Kesinlikle size katılıyorum. Ee, bu tür organizasyonu nasıl buluyorsunuz ve devamında yeni projelerimiz nelerdir?
Tabii ki bu tür organizasyonlar aslında bu işin yüzde doksanı diyebiliriz. Çünkü e, bir insanın kalkıp Afrika'ya gidip ya da oradaki birisinin gelip Türkiye'de e, kapı kapı dolaşıp bir şeyler yapmasından daha ziyade burada küçücük masalarla, yani üç yüz beş yüz metrekarelik bir alanda bir ülkenin tamamını görmek mümkün. Bu tür organizasyonlar bunun için çok önemli. Belki burada direkt bağlantı olmasa bile biz şunu yaşıyoruz. Bundan sonrasında mailler alınıyor, telefonlar alınıyor, görüşmeler yapılıyor. Belki burada anlaşma yapılırsa e, firmalara gidilip firmalarındaki yerler görülüyor. Neler yapılabiliriz konuşuluyor. Mesela tekstille uğraşan bir arkadaş diyor ki ya bana tekstil lazım ama ben şu e, mesela gıda parçası almak istiyorum. Aa benim tanıdığım var deyip başka bir ticarete vesile olabiliyor. O yüzden bu tür organizasyonlar aslında küçük masalar büyük ülkelerin temsilcisidir diyebiliriz.
Herkes burada birbirini tanıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, evet.
Son sorum olacaktı size. Ee, sivil toplum kuruluşların ve organizasyon firmaların dış ticaretine katkıları nelerdir?
Evet. Özellikle sivil toplum kuruluşları, burada sosyal sivil toplum kuruluşları da, ticari sivil toplum kuruluşları da. Ben birçoğunda üyeyim ya da yönetimindeyim. Şunu görüyorum ki sivil toplum kuruluşları bir toplumun e, ana kolonları ve dinamikleridir. Sivil toplum kuruluşları birçok şeyi organize ederler. Organizasyon arkasında bir fikir koyarlar. O fikrin arkasından insanları yürütürler. Şimdi eğer sivil toplum kuruluşları bunu amaç edinmişlerse, ticaretin devamında bir yol kat etmişlerse, beraberinde onlara üye olan, onlarla birlikte aynı yolu yürüyen insanlarla birlikte çok ciddi katkılar sağlarlar. O yüzden bugün ticaretimizde adı ne olursa olsun A B C Derneği diyelim ki herhangi bir derneğe müdahil olmayalım. A B C dernekleri Bunun üzerine düşerlerse ihracatın arttırılması veya ithalatın arttırılması veya azaltılması e, gelen ürünün durumuna göre mutlaka çok önemli. Bu ticaretin yüzde yüzüdür diyebilirim. Çünkü yüzde yüzden sonra başlıyor bazı şeyler. Yani siz tanımadığınız bir insana ticaret yapamazsınız. Bir de sivil toplum kuruluşu burada olduğunda bir güven tahsis ediyor. Yani üç yüz beş yüz kişinin iş adamının oluşturduğu bir dernekte siz ticaret yaptığınızda ister istemez orada daha önce bu firmanın güvenilirliği, bu firmanın ticaretindeki e, artıları ön plana çıkartılmış demektir. O yüzden sivil toplum kuruluşları bu konuda çok önemli. Tabii burada organizasyon şirketleri yine pandemiden sonra daha fazla arttı. İşte organizasyon şirketleri de bu teminin e, açıkçası vitrini oluyorlar. Organizasyonları yaparken şu an gördüğünüz gibi bakın her masada birileri bir şeyler konuşuyor. Bu organizasyonu yaparak insanların birbirlerine karşı olan güvenini tesis ediyorlar. Yine mesela H B S organizasyon vesilesiyle buraya gelen bir esnaf Afrikalı biriyle konuşurken bir sıfır önde başlıyor. Diyor ki eğer bu arkadaş bunu çağırmışsa mutlaka bir referansı vardır. Ya ülkesinden ya buradan. O yüzden organizasyon şirketleri e, çok önemli.
Peki. Sadettin Bey, çok teşekkür ederim bilgi verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Ben bu fırsatı verdiğiniz için e, bu organizasyonu yapan Sıraç Bey başta olmak üzere sizlere çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.